Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Survivor Ayşe Yüksel trafik kazası yaptı. Açıklamasını sizlerle paylaşıyorum. Çok şükür iyiyiz, merak etmeyin. Maalesef bizim için dilediğim iyi yolculuklar pek iyi olmadığı göründüğü üzere. Tam da benim oturduğum tarafın hasar alması ama iyi olmam şu an çok şükür Allah beterinden korudu dememi gerektiriyor diye düşünüyorum diye bir açıklama yaptı arkadaşlar. Survivor Ayşe Yüksel trafik kazası yaptı. Videonun devamında ise arkadaşlar sizlere Ayşe Yüksel'in videolu açıklamasını paylaşacağım.
İçin herkese çok teşekkür ederim. Yani hepimiz çok şükür ki çok iyiyiz. Yani ucuz atlattık. Gerçekten büyük bir kaza atlattık ama ucuz atlattık. Hani tek bir hatasına bakıyordu Dora'nın. Yani hayat gerçekten hani ölüm ve yaşam arasında diyorlar ya, gerçekten öyle anlık böyle o bütün hayatım sanki sadece yaşamaktan ibaretmiş gibi. O an sadece insan yaşamak istiyor. Yani çok kötü bir duyguydu. Yani yaşamanın kıymetini bilmek lazım gerçekten. Herkese tekrardan teşekkür ederim. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.